Çocuğunuz sizi dinlemiyor mu? Defalarca söylüyorsunuz ama sanki sizi hiç duymuyormuş gibi davranıyor mu? Eğer öyleyse şunu bilmenizi istiyorum. Bu durum çoğu zaman çocuğunuzun inadıyla ya da sizin ebeveynliğinizle ilgili değil. Bugün ebeveynlerin en sık yaşadığı bu sorunun gerçek nedenini ve ne yapmanız gerektiğini konuşacağız. Birçok ebeveyn çocuk onu dinlemediğinde şu düşüncelere kapılır. Beni umursamıyor, inat yapıyor, saygısızlık ediyor. Ama burada çok kritik bir nokta var. Çoğu zaman çocuk sizi dinlemiyor değil, dinleyemiyor. Çünkü çocuk beyninin çalışma şekli yetişkinlerden tamamen farklıdır ve bunu bilmeden yaklaştığımızda farkında olmadan iletişimi daha da zorlaştırırız. Çocuk beynini anlamadan çocuğun davranışını anlamak mümkün değil. Çocuklarda beyin iki temel sistemle çalışır. Birincisi duyguları yöneten bölüm. İkincisi ise mantık, kontrol ve karar verme becerilerinden sorumlu bölüm. Yoğun bir duygu yaşandığında öfke, korku ya da hayal kırıklığı gibi duygu beyni hızla aktif hale gelir. Bu sırada mantık bölümü geçici olarak devre dışı kalır. Yani çocuk o anda sizi duymaz, söylediklerinizi işleyemez ve neden sonuç kuramaz. Bu yüzden kriz anında yapılan açıklamalar, verilen nasihatler ya da uzun konuşmalar işe yaramaz. Çocuk sakinleşmeden önce mantık kapısı kapalıdır. Şimdi gelin ebeveynlerin en sık yaptığı 5 kritik hataya bakalım. Bunlar iyi niyetle yapılır ama farkında olmadan çocuğun duygusunu daha da büyütür. Birinci hata, kriz anında açıklama yapmak. Çocuk sakin değilken ne söylediğinizin hiçbir önemi yoktur. İkinci hata, korkacak bir şey yok demek. Bu cümle çocuğu rahatlatmaz, tam tersine yalnız hissettirir. Üçüncü hata, bağırarak kontrol etmeye çalışmak. Ses yükseldikçe çocuk daha çok kapanır. Dördüncü hata, tehdit ve ceza. Bu yöntem kısa vadede susturur ama uzun vadede ilişkiyi zedeler. Beşinci hata, duyguyu küçümsemek. Abartıyorsun demek, çocuğun duygusunu geçersiz kılar. Bu hataların ortak noktası şudur. Hepsi çözümden önce kontrol etmeye çalışır. Oysa çocuklar önce anlaşılmaya ihtiyaç duyar. Peki tüm bunlardan sonra ne yapmalıyız? Çocuklarla sağlıklı iletişimin temelinde 3 adım vardır. Bu sıralama çok önemlidir. Birinci adım, regülasyon. Yani çocuğun bedenini ve sinir sistemini sakinleştirmek. Çocuk sakin değilken öğretme olmaz, sınır olmaz, iletişim olmaz. İkinci adım, bağ kurmak. Çocuğa şu mesajı vermek, seni görüyorum, yalnız değilsin. Üçüncü adım ise sınır koymak. Ama sakinleştikten sonra, bağ kurulduktan sonra. Bu sırayı koruduğunuzda çocuk sizi daha kolay duyar, sınırları daha rahat kabul eder. Çünkü önce güvende hisseder. Eğer bugüne kadar ben nerede hata yapıyorum diye düşündüyseniz, şunu bilmenizi isterim.
Bu yaşadıklarınız yalnızca sizin başınıza gelmiyor. Çocuklar bizi dinlemiyorsa bu onların kötü olduğu anlamına gelmez. Bizim de yetersiz ebeveynler olduğumuz anlamına gelmez. Sadece bazı davranışların bazı zamanlarda farklı şekilde ele alınması gerekir. Doğru sırayla, doğru dille ve sakin bir zihinle. Ve evet, bu öğrenilebilir. Eğer çocuğunuzu anlamak, öfke krizlerini daha sakin yönetmek ve evinizde daha huzurlu bir iletişim kurmak istiyorsanız, bu kanalda tam olarak bunun için buradayız. Her videoda küçük ama etkili adımlar paylaşacağız. Uygulanabilir, gerçek hayatın içinden. Değinmemizi istediğiniz başlıklar ve sizin de yaşadığınız zorluklar için yorumlarda buluşalım. En çok beğeni alan yorum detaylı konu başlığımız olacak. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda en sık yapılan ama kimsenin fark etmediği ebeveynlik hatasını konuşacağız.